Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda Stranger Things etkinliği boyunca herkesin ücretsiz kazanabileceği 8330 waffle ile sıfır hesabı maxlamaya çalışacağız. Bakalım abi videonun sonunda sıfır hesabımızı ücretsiz 8300 waffle ile ne kadar maxlayabileceğiz, bunu da görmüş olacağız. O yüzden videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız ve bu tarz videoların devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone olmayı da unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videomuza geçmeden de önce arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi ilk öncelikle dükkanın da en sağından abi içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığına emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve sıfır hesabımıza geçmeden de önce arkadaşlar bildiğiniz gibi Stranger Things etkinliğinin oyuna gelmesiyle beraber abi oyunda tuhaf dükkanımız eklendi ve bu tuhaf dükkanın içerisinden de paketler açıp arkadaşlar çeşitli Stranger Things ile alakalı kostümleri ve yine kart destelerini çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Karakterleri güçlendirmeye yarayan dediğim gibi bu paketlerle ve bu paketleri de tamamen ücretsiz bir şekilde kazanabildiğimiz waffle'larla açabiliyoruz. Ve yine geçenki videolarda da sizlere göstermiştim ancak waffle'ları da bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz bir şekilde kazanabiliyoruz. Peki nerelerden ne kadar oranda kazanabiliyoruz onu da göstereyim bir izlemeyenler için o videoyu. Baş aşağı hesaplaşma modundan toplamda 2660 tane ücretsiz waffle'ı kazanabiliyor abi oyuncular. Onun haricinde yeni gelen bosslarımızdan yine totalde 1500 ücretsiz waffle kazanabiliyoruz. Onun haricinde günlük maç kazanarak 1260 tane ücretsiz waffle kazanabiliyoruz ve yine görevlerden arkadaşlar 450 tane ücretsiz waffle kazanabilirken yine dükkandan da her gün alabildiğimiz o ücretsiz waffle'lı teklifler var ya, onların da hepsini alırsak abi 2460 tane ücretsiz waffle kazanabiliyoruz. Ve totalde kazanabildiğimiz ücretsiz waffle miktarı ise burada gördüğünüz gibi 8330 waffle abi. Her oyuncu ücretsiz bir şekilde 8330 waffle'ı buralardan dediğim gibi bu etkinlik boyunca kazanabiliyor. Ve bu waffle'larınızda harcamanın en iyi ve en çok karlı yolu da arkadaşlar oyunun içerisinde 440 waffle'a satılan bu paketi açmak ve iki tane de burada gördüğünüz 200 waffle'a satılan paketi açmak arkadaşlar. Hem bu paketleri açarak daha fazla kostüm çıkartabiliyorsunuz etkinlik kostümlerine, hem de bir hiper şarj kostüm olan Nita'nın bu Dustin Nita kostümünü de ücretsiz bir şekilde 60 tane kart açtığınız için arkadaşlar, paket açtığınız için açabiliyorsunuz abi. Yani en karlı paket bu. O yüzden ben de şimdi sıfırdan açtığımız az sonraki hesabımızın içerisinde 18 tane bundan açacağım. 2 tane de bu paketten açacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi en karlı açılım yolu bu abi. Ücretsiz kazandığınız bu waffle'ları harcamanın en karlı yolu bu diyelim ve bunu da sizlere gösterdikten sonra arkadaşlar sıfırdan hesabımda şöyle bir göstereyim. Sadece birkaç tane karakter açtım. 14 tane karakterimiz var. 13 tane karakter açmışım. Onun haricinde kaynaklarım sıfırda ve yine bu sıfırdan açtığım hesabımın içerisinde de arkadaşlar herhangi bir kostümüm bulunmuyor veya herhangi bir rozetinde bulunmuyor gördüğünüz gibi. Ve şimdi testimize, denememize başlıyoruz arkadaşlar. Amacımız şu an gördüğünüz gibi herkesin ücretsiz toplayabileceği 8330 waffle hesabımın içerisinde mevcut ve bu 8330 waffle'ı da arkadaşlar şu an 8400 var ama 8330'unu harcayacağım ben sadece. Ve en karlı paket açma yolu olan az önce de gösterdiğim 18 tane şu 440'lardan ve 200'lükten de arkadaşlar 2 tane açacağım. En iyi combo çünkü buydu. Az önce de sizlere gösterdim diyelim ve 18 tane şu paketten açılımımıza bir başlayalım bakalım arkadaşlar. Bu sıfırdan açtığımız hesabı ne kadar geliştirebileceğiz hocam? İçerisinden kart destesi vermedi hocam bize.
Aa, kart destesi niye vermedi? Anlamadım gerçekten, bilmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İçinden kart destesi vermedi hocam bana. Neden vermedi? Ha, karakterlerim yok ki ya. Doğru. Karakterlerimiz yok. Yani var da çok az karakterimiz var. Doğru doğru, sıfırdan açtığımız hesap olduğu için böyle olması lazım. Bir tane buradan açalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane bundan açtım. Evet, şimdi kart destesi verdi. Bakalım ne kadar kostüm çıkartabileceğiz. Bunu da görmüş olacağız arkadaşlar. İkincisini de açıyoruz şu an. İkinciyi de açtık. Okey. Şimdi de üçüncüyü açtım. Ve buradan da El Primo'ya bir kart destesi verdi. Şimdi ne oldu bir bakalım abi. 3 bundan 3 bundan açtığım için 6 tane oldu. Bak Nita'nın bu kostümünü çıkartacağız gibi duruyor. Hemen markete bir yenileyelim. Evet, hemen yeniledim arkadaşlar. İkinci bu paketten de açacağım. Şimdi ikinciyi de açtık abi. İkinci. Bakalım ikinci paketten ne geliyor. Bu arada ses gitti oğlum oyunun. Anlamadım neden böyle oldu. İkincisini de açtık arkadaşlar. Şöyle içinden verilenlere bir bakalım. İkinci paketimizden de Berry'nin gördüğünüz gibi baş aşağı hesaplaşma destesi geldi. Bir üçüncüsünü verecek. Buradan ne veriyorsun babacığım? Buradan da Gasa geldi arkadaşlar. Paket destemiz, kart destemiz. Şimdi bakalım ne verecek? Ya burada ekstradan 18 tanesinin içinden kostüm verecek mi? Asıl benim merak ettiğim şey bu arkadaşlar. Ya bunu da görmüş olacağız. Yani ne kadar maxlayabileceğimizi göreceğiz. Şimdi son olarak bundan da açacağım arkadaşlar bugün için. Ya bunu da bitirmiş olacağız bu arada. İkinci paketimizi de açmış olaraktan en iyi combo bu şekildeydi paket açılımlarında, bildiğiniz gibi az önce videonun başında gösterdim. Şimdi bunu açınca bundan iki tane açmamız lazım en iyi kombodan dolayı. Bunda da iki tane açmamızı bitirmiş oluyoruz. Artık 16 tane diğerinden açacağız sadece. 440'lıktan açacağız 16 tane. Sadece onu söyleyeyim ve evet, burası da bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben devam edelim. Evet, hemen yeniledim ve buradan arkadaşlar 3. kart paketimi de açıyorum. Bakalım buradan ne gelecek ve içerisinden Draco'nun kostümü geldi. Ama Kara Şövalye Draco geldi. Oğlum Allah belanı vermeye ya. Lan heyecanlanmıştım ya. Draco'nun kostümü geldi diye, etkinlik kostümü geldi diye. Gerçekten heyecan yapmıştım ama içinden sprey mprey de veriyor bakın arkadaşlar. Yani şu zannettim, anladın mı? Yani şu Eddie Draco'yu çıkarttım zannettim. Bayağı sevindim ama o değilmiş abi. Draco'nun başka bir kostümü geldi. Devam edelim ama kostüm kostümdür. Hemen yeniledim. Dördüncüsünü de açıyorum arkadaşlar. Bakalım buradan ne verecek. Artık kart destesi sıfır hesap olduğu için pek fazla karakterim yok zaten. Karakterlerin hepsine kart destesini verdiği için şu an vermiyor. Bak kart destelerinin hepsini çıkarttık sanırım. Bunlar var bizde aynen. Jesse, Penny, Tick ve Rosa'yı verebilir. Onun dışındakiler zaten kilitli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onlar sıfır hesap olduğunuzdan dolayı açılmamış karakterler. Neyse devam edelim. Hemen bir tane daha açıyorum abi şu an. Bakalım buradan ne verecek. Hadi bir kostüm babacım. Bari etkinlik kostümlerinden bir iki tane çıkartmam lazım ya. Oyuncu simgesi verdi. Devam. Hocam pek beğenemedim açıkçası. Yani pek beğenemedim. Devam edelim açılımımıza. 5800 waffle'ımız kaldı. Supercell bir şeyler yapman lazım. 1000 mücevher de buradan geldi. Oo iyi bak o. Sprey bayağı veriyor bu arada. Bayağı güzel spreyler veriyor. Evet, yeniledik hocam. Bir tane daha açıyorum. Bakalım etkinlik kostümü verecek mi sıfırdan açtığımız bu hesaba. Karakterlerimiz var. Etkinlik kostümü karakterleri.
Umarım verir yani ama şu ana kadar verecek gibi durmuyor. Neyse devam. 18 tane bunlar açıyoruz hocam, boru değil. En iyi yöntemin bu olduğu söyleniyor arkadaşlar. Yani en iyi yöntem bu. Hani geçenki çektiğim videoda şöyle bir şey de denmiş. Onu da göstereceğim şimdi. İşte ben bu 80'likten açarım veya sadece 200'lükten açarım gibisinden de işte şeyler söylenmiş. Onunla da beraber işte Nita'nın hiper şarj kostümünü 60'ta 60 yapabiliyoruz. Hatta 4000 küsür veya tam 4000 tane mücevher waffle harcayıp da bunu açabiliyorum zaten. Hani niye gidip de en pahalısını alayım falan gibisinden söylenmiş ama işte şurada da şöyle bir şey var arkadaşlar, orada da. Sadece siz bunlardan açarsanız bunlarda kostüm şansı yok. Yani tamam siz Nita'yı belki daha 4000 waffle'a, yani daha ucuza 8330 waffle vermeden Nita'yı açabilirsiniz yarı fiyatına waffle'larda ama bu sefer de bu kostümleri, yani etkinlik kostümlerini çıkartma şansınız sıfıra girer veya herhangi az önce benim çıkarttığım gibi bir kostümü bulamazsınız çünkü bunların içerisinden kostüm vermiyor bu diğer iki waffle alınabilen paketlerin içerisinden. O yüzden buradaki 160 waffle'a satılan bu paket de gerçekten tek tek aldığınızda iyi bir şey vermiyor arkadaşlar. Yani buradaki en iyi combo hem Nita'yı çıkartmak için en iyi combo hem de Nita harici etkinlik kostümlerini de arada çıkartmanız için en iyi combo, tekrardan söylüyorum. 18 tane bu 440'lıktan, 2 tane de burada gördüğünüz 200'lük paketten açmanız. Tekrardan bunun altını çizeyim arkadaşlar. Yoksa tabii ki de daha ucuza da Nita'yı çıkartabilirsiniz. Bir önceki videoda ithafen söylüyorum, bunlardan birini açarak daha ucuza da, yani mesela şu 200'lükten full açarak da Nita'yı daha ucuza çıkartabiliyorsunuz ama dediğim gibi bu sefer de diğer kostümleri çıkartma şansınız kalmıyor. Bundan kostüm vermediği için içinden. O yüzden en iyi yol, en iyi açılım şekli 18 bundan, 2 de bundan arkadaşlar. Az önce videonun başında gösterdiğim olay diyelim, devam edelim. Hocam bunu da açıkladıktan sonra ben devam ediyorum. Bakalım buradan ne veriyor? 100 altın, 100 altın, bilmem ne bilmem ne. Ve hocam sprey verdi yine. Bayağı bir sprey veriyor. Bir şey çıkmadı, devam. Yani devam edelim. Bir tane daha paket açacağım. Bakalım buradan ne veriyor? Oyunun sesi de gitti oğlum. Oyunun sesi niye gidiyor ya? Allah Allah. Oyunun sesi niye gitti? Bunu da açtık, hiçbir şey yok. Hocam waffle'larımız bitmek üzere. Hadi Supercell. Hadi bari bir etkinlik kostümü dedim ve... Evet böyle. Aynen böyle. Scoops Ahoy Berry geldi. Vahoy Vahoy Berry. Evet, Ahoy Berry'yi çıkarttık arkadaşlar. İkinci kostümümüz bu arada güzel, kötü değil. Bazen bu paketler bu arada 3 tane falan bile kostüm atabiliyor arda arda, onu söyleyeyim. Bak yanına verilenler falan filan bayağı bir güzel oldu bu. Etkinlik kostümlerinden birini çıkartmış olduk böylece. Hocam yani taktik boş değil. Boş taktik sizlere göstermem arkadaşlar. En iyi yapabileceğiniz taktiği gösteriyorum. Haberiniz ola yani. Ona göre yapın siz de diyelim. Marketi yenileyip paketimizi alarak devam edelim efendim videomuza. Buradan ne geliyor? Buradan daha Cacı 2 geldi. Bir tane daha açarız abi, sıkıntı yok. Ver hocam bana oradan. Ver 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 ver. Ver, bitmeden bir kostüm daha istiyorum Supercell Bey. Bir kostüm daha. Evet, bir tane de bundan açıyorum arkadaşlar. Hızlıca bakalım içinden ne gelecek. Buradan da gördüğünüz gibi bana bir kostüm daha atıyor ve arkadaşlar Amigo Rosa'yı çıkartmış olduk. Güzel abi, devam edelim. Ve arkadaşlar son açılımımızı da yaptık. Son kez burada gördüğünüz 440'lık paketi açtı ve buradan da Nita'nın kostümünü verdi. Tabi bunu niye verdi abi? Oyunun sesi hala yok, kafayı yiyeceğim. Bunu niye verdi arkadaşlar? 60 paketi açtığımız için Nita'nın Dustin Nita hiperşarj kostümünü de vermiş oldu arkadaşlar. Yanına verilenler de bir sürü gördüğünüz gibi. Tamam, güzel abi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gördüğünüz 8330 waffle ile En iyi yöntemle bu paketleri açtığımızda bu ücretsiz kazanabileceği herkesin 8300 waffle'ı gördüğünüz gibi Nita'nın hiper şarj kostümünü almayı başardım. Onun haricinde bir sürü kart destesi çıkarttık gördüğünüz gibi karakterler için. Tabi sıfır hesap olduğu için olan karakterlerin kart destelerini çıkarttık ve etkinlik kostümlerinden de Dustin, Nita ile Berry'nin kostümlerini çıkarttık. Bir de ekstra Draco kostümü çıkartmıştık galiba. Onu sizlere söyleyeyim ve hemen sıfır hesabımızın geldiği son duruma bir bakalım arkadaşlar. Sıfır hesabımızın geldiği son durum 6485 mücevherimiz var abi ve bu mücevherle gidip bir tane ender kostüm artı bir tane destansı kostüm alabiliyoruz. Kötü değil yani bence ücretsiz kazandığımız waffle'larla alabildiğimiz bir destansı bir de ender kostüm daha ekleyebilirsiniz. Yani o yüzden mücevher iyi. 8600 altın yapıyor arkadaşlar. Hemen hemen bir karakteri maxlarsınız. Yani 11 seviyeye getirebilirsiniz diye düşünüyorum ve savaşlar kısmında da herhangi bir karakter çıkartamadık gördüğünüz gibi ki bu paketlerin içerisinde karakter verme oranı da gerçekten çok zor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Onun da haricinde kostümlere geldiğimizde bir tane kostümümüz burada var, iki tane kostümümüz destansı da var ve 3 tane mi kostüm aynen. Pardon, bir burada, iki de burada, 3, bir de burada 4 tane kostüm çıkartabilmişiz arkadaşlar. Onun haricinde rozetlere bakalım ve 11 tane de koleksiyon rozeti çıkartmışız. 30 tane oyuncu simgesi diyor ama buradaki karakterlerden dolayı olanlar da var. 6 tane sprey diyor arkadaşlar ve sıfır hesabımızı herkesin ücretsiz kazanabildiği 8330 waffle harcayarak bu şekilde getirdik. Sizce arkadaşlar herkese ücretsiz verilen bu 8330 waffle yeterli mi? Verilen ödülleri nasıl buldunuz? Bu ücretsiz waffle'larla açtığımız paketlerden çıkan ödülleri nasıl buldunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu en iyi paket açılımı taktiğiydi. Bence bunu kullanmayı da unutmazsınız diyelim ve son olarak da şu an siz kaç tane waffle topladınız veya kaç tane paket açtınız veya Nita'da kaçtasınız arkadaşlar Nita'yı hiper şarj kostümünü açma konusunda bunu da yorumlara yazmayı unutmazsınız diyelim. Ben kaçayım arkadaşlar, hoşçakalın efendim. Bu sefer harbiden bay bay.